Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Fenerbahçe ile Konyaspor karşı karşıya geliyor. Ülkemizin yaşadığı en büyük deprem felaketi nedeniyle ertelenen karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Fenerbahçe ile başlayalım. 45 puanla ikinci sırada yer alan Sarı Lacivertliler lider Galatasaray'ın 9 puan gerisinde kaldı. İç sahada kazanıp puan farkını tekrar 6'ya indirmek isteyen Fenerbahçe son maçında Adana Demirspor ile 1-1 berabere kalmıştı. Konyaspor ise 27 puanla 8. sırada yer almakta. Fenerbahçe'yi ilk dönem 1-0 mağlup eden Konyaspor Lig'de 7 maçtır kazanamıyor ve son 4 maçını da kaybetti. Bu karşılaşmaya gelecek olursak yine zorlu bir maç olmasını bekliyorum. Sarı lacivertliler galibiyete yakın duruyor. MS 11.33 20.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.